Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bademli, çikolatalı, nefis bir kurabiye yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzememiz bademimizi ben böyle kabuklarını soydum ve tavada hafif şöyle kavutturdum. Kokusunu çok seviyorum kavrulmuş bademin. Kurabiyede de daha güzel olacağını düşünüyorum. Az miktarda çikolata ekleyeceğim. Malzemelerimiz benim şurada küçük bir tepsi hazırlıyorum. Siz ölçülerinizi ona göre arttırabilirsiniz. elli gram kadar tereyağım var. Bir çay bardağından biraz az sıvı yağım var. Yine çay bardağım büyük ama daha az tuttum, pudra şekerim var. Bir çorba kaşığı nişastam var. Kabartma tozum ve vanilim var. Kabartma tozumu bir tatlı kaşığı kullanıyorum. Bir adet yumurtam var. Burada iki buçuk bardak su ölçüsünde, pardon un ölçüsünde unum var. Tabii kontrollü ekleyeceğim. Kıvamını ona göre ayarlayacağız. Evet, malzemelerim bu kadar. Ben böyle bademimi çektirdim. Küçük küçük. Siz daha iri veya ufak da çektirebilirsiniz. Şimdi başlayalım kurabiyemizi hazırlamaya. Sırasıyla bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Önce bu üçlüyü şöyle iyice bir karıştırayım. Ondan sonra pudra şekerini katayım. Ve sırasıyla hazırlayalım arkadaşlar. Eğer kurabiyelerinizi siz daha tatlı seviyorsanız pudra şekerinin miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Unumuzun yarısını aldık. Bir tatlı kaşığı nişastayı da ekledik. Kabartma tozu ve vanilim. Şimdi önce bunları birlikte şöyle bir karıştıralım. Ondan sonra kalan unumuzu ilave edelim arkadaşlar. Unumu böyle sürekli kontrollü ekliyorum. Kıvamını görene kadar bu şekilde ekleyeceğim. Çok sert olmayacak, çok yumuşak da olmayacak hamurumuz.
Kalan unumu da ekledim. Şimdi elimle toparlayacağım. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Böyle gayet güzel, ele yapışmıyor ama çok sert de değil. Şimdi içerisine çektirmiş olduğum badem kırıntılarını ve az miktarda çikolatamı ekliyorum. Şimdi hepsini birlikte şöyle yoğuruyorum. Bademin kokusu şimdiden çıktı. Nefis kavrulmuş bademe bayılıyorum. Kurabiye hamurum hazır. <clears throat> Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bu kurabiyemizi elle de şekillendirebiliriz. Ben şöyle dondurma kaşığıyla yapmak istiyorum. Biraz büyük oldu. Şu şekilde çıkartalım arkadaşlar. Kenarlarını alıyorum. Çok büyük olmasın dediğim gibi. Bu şekilde küçük küçük hepsini tepsime diziyorum. Evet, son kurabiyemi de böyle hazırladım. Şu şekilde hepsini tepsime dizdim. Söylediğim gibi benim tepsim küçük, ölçülerim az çünkü kişi sayım az. Onun için genellikle malzememi az tutuyorum. Söylediğim gibi siz arkadaşlar kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınıma gidiyorum.
Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Görüldüğü gibi gayet güzel. Şekilleri de hiç bozulmadı. Biraz şöyle ilk sıcaklığının çıkması için bir beş dakika kadar bekliyorum. Ondan sonra servis tabağıma alıyorum. Üzerlerine biraz kar yağdıralım şöyle. Beğeni yapıp takip eden arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.